İyi günler arkadaşlar. Bugün Yalçın Bey'le beraberiz. Yalçın Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Yalçın Bey'le daha önce tamamlanmış bir konut projesinin bugün e, son ayarlarının <laughs> yapılması, kapı ve pencerelerinin son ayarlarının yapılması üzere e, projeyi ziyaret ettik. Yalçın Bey kapı ve pencereleri incelerken bazı problemlerle karşılaştı. Bu problemlerin çözümüyle alakalı da şimdi bize kısa videolarda <laughs> yardımcı olacak. Yalçın Bey, buyurun.
Şimdi normal bu penceremiz çift açılımlı pencere. Şu şekilde normal açılır.
Hı hı.
Şu şekilde kolu yukarı kaldırdığımızda çift açılımda açılır. Yalnız bunun altı tutması gerekiyor. Burada arıza var.
Hı hı.
Bu arızayı şimdi gidereceğiz.
Gördüğümüz üzere e, açılımla alakalı, özellikle çift açılımla alakalı bir problem yaşadık.
Tutmadığı için buradan ayar yapmak suretiyle.
Alttaki menteşeden ayar yapmak suretiyle çift açılımın köşesinin kasayı yakalamasını sağlayarak problemi gidermeyi öngörüyoruz.
Evet. Gördüğünüz üzere arıza giderildi.
Evet arkadaşlar, e, bu videomuzda bu videomuzda <clears throat> köşede problem yaşayan bir çift açılım pencereyi arkadaki menteşeden müdahale etmek suretiyle köşenin bu profili yakalamasını sağladık ve sorunu çözdük. Yalçın Bey, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi günler.